Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılların oyunu Wolfteam nasıl bilgisayara indirilir bunu göstereceğim. Öncelikle Google'a geliyorsunuz. Arama kısmına arkadaşlar Wolfteam yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra ilk çıkan internet sitesine giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar ister kayıt olup indirebilirsiniz, isterse kayıt olmadan indirebilirsiniz. Ama ben kayıt olup da indirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü direktmen bu ekran geliyor. Kayıt olmadan bu ekran geliyor mu bilmiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben kayıt oldum. Buraya kaydolduktan sonra şöyle bir ekran geliyor. Buradan oyunu indir diyerek oyunu bilgisayarınıza indirmiş oluyorsunuz. Farklı sitelerden oyunu indirmeye çalışmayın. Bilgisayarınıza virüs bulaşabilir. Bilgisayarınızı çökertebilir. Burada da sistem özellikleri yazıyor. Bu işlemcilere uygun bir bilgisayarınız varsa zaten oyunu her şekilde oynayabilirsiniz, indirebilirsiniz. Zaten bu da tavsiye edilen sistem gereksinimleriymiş, sistem özellikleriymiş. Belki bunun altında bir bilgisayarda bu oyunu oynatabilir. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Aynı zamanda sitenin linkini de açıklama kısmında sizlere vereceğim. Oradan tıklayarak direkt gidip oyunu indirebilirsiniz.